Ali Bey sordu. Aklıma neden olumsuz düşünceler geliyor diye. Ben de yanıtladım. İnsan düşünen bir canlı diyorlar. Eksik ifade. İnsan düşünen, düşündüğünü düşünen, düşündüğünü düşündüğünü düşünen, böylece sürekli düşünüp duran bir canlı. Yapılan çalışmaların yöntemi tartışmalı olmakla birlikte aklımıza günde beş bin ila altmış bin arasında düşünce geldiği varsayılıyor. Aklımıza gelen düşüncelerse aslında sadece bir düşünce. Biz ona tekrar düşünerek olumlu veya olumsuz diye yorum yapıyoruz. Yani düşüncelerimizi tekrar düşünerek onların olumlu mu olumsuz mu olduğuna biz karar veriyoruz, yorum yapıyoruz. Düşüncelerimizin ne kadar olumlu ne kadar olumsuz bu konuda elimde bir bilgi yok. Ama olumsuzluk içeren, olumsuzluk içerdiğini düşündüğümüz düşüncelere beynimizin daha çok değer ve önem verdiğini biliyoruz. Çünkü olumsuz düşüncelere değer vermek, önlem almak için tehlikeden ve beladan uzak durmak için önemli. Bu ara saçma bir şekilde olumlama modası var. Olumlu düşün, olumlu olsun diye. Sanki biz nasıl düşünüyorsak sonuçlar öyle olacakmış gibi. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sorumuzun yanıtına dönecek olursak sevgili Ali Bey. bir. Düşünce sadece bir düşüncedir. Onu olumsuz olarak yorumlayan sizsiniz. Tıpkı fırtınalı bir havaya ay ne kötü hava diyenler olduğu gibi, o havadan keyif alan insanlar olduğu gibi. O havayı sevip bayılanlar olduğu gibi. Yani olaylara verdiğimiz anlamlar gibi düşüncelere de anlamları veren bizleriz. iki. Olumsuz olarak değerlendirilen düşünceler daha çok etki yapar. Çünkü kaybetmemek için, acı çekmemek için bu düşünceler adeta bir ikaz ışığı gibi görev görür. O yüzden de akılda daha çok kalırlar, daha baskındırlar, daha çok hatırlanırlar. Sevgili Ali Bey, umarım sorunuza yanıt olmuştur. Sizin de Ali Bey gibi sorularınız varsa yorumlara yazın. En kısa sürede yanıtın olduğu videoyu çekeyim.